<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı ele geçirme oyunu oynayacağız. Evet. Başkanı seçin diyor. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu iyiymiş. Başka var mı? Var. Yok ya, diğerleri kötü. En iyisi bu. Doruk Baba Bro. Tam böyle bir şey değil. Baba Pro Başkan. Ya bu kadar yazabiliyoruz. O zaman <clears throat> tamam. Ülkemiz bu kadar mı yani? Sadece bu kadar mı? Tamam yazıyor. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Başkan olarak ilk maaşını al. Al diyorum. <clears throat> Tamam. Daha hızlı büyütebiliriz. Buraya bakalım. 1800 lira istiyor. Arkadaşlar bakın bunlar ne diyor? Emily ürün ticareti yapmak istiyor. Kabul et. Kabul et dedim. Oo, bayağı karlı. Arkadaşlar bakın bunlar başka ülkeler. Aldım. Toprağımızı büyüttüm. Savaş mı? Açıyorum hadi sana savaş. Tek de aldık. Bu. Arkadaşlar bakın bunlar da bizim istatistiklerimiz. İstatistiklerimiz. Emily yiyeceğe ihtiyacı var, aç kalıyorlar. İzin veriyorum. <laughs> Ya bana ne senin ülkenden? Rakibi yenmek. İnsan alıyorum ben. Bayağı nüfusumuz arttı arkadaşlar. Bu da insanların mutluluğu. Çiftçiler düşük ürün fiyatlarından dolayı zorlanıyor. Göz ardı edelim. Bana. <laughs> Burası pahalıymış şimdi. Beleş bir şey var dükkanımızda. Tamamdır. Fıtı fıtı. İnsanlar yiyecek alacak paraya sahip değil. Daha ucuz yapalım. Oo, biz dünyaya batırıyoruz galiba ülkeyi.
Aha. Emily ülkenizi birbirine bağlayan bir tren açmış. Kabul etmiyorum. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar şunun tipine bakın. Emily insanlara kötü muamele yapıyor. Uyarıyorum. Sen hayırdır kardeşim? Enflasyon insanları kraker. Tamam. Ekonomistler 3 çözüm sunuyor. Üretimi arttırıyorum. Oo, min. Bayağı şeyiz. Alıyorum. Emily'ye savaş açıyorum. Seni reddet. <laughs> Bir şey oldu. Asgari ücret düşük. Ücreti arttırdım hadi. Ne? Ne alaka? Bir git ya. Şurada para var. Alamıyoruz. Vergi olanı. %50 ya. Tam %50. Siyah mı başladı? Polis aracı. Şu an iğrenç gidiyoruz. Ülke batıyor. Videonun her şeyden sorumlu tutuluyor. Tamam. Uy, eğitici dedim. Bayağı şey kazandık arkadaşlar. Aldım. Para çuvalını aldım. Para ödülü. Al. Evet arkadaşlar. Şu Emily bayağıdır bir şey yapmıyor. Büyük bir fırtına ülkenizi vurdu. Tasarruflarımızı kullanıyoruz. Tamamdır. İnsanlar bayağı mutlu. Bakın insanlarımız bayağı mutlu. Emily çok fazla... Kendi konsolumuzu yapıyorum. Oyun ülkeleri fethet. Oyun ülkeleri yaptım. God of Country. God of War, Red Dead Redemption. Bunu en alttakini bilmiyorum. Bu olsun hadi. Oo, bayağı karlıyız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Altın rezerveleri dolu mu?
Azıcık verelim insanlara ya. Ne olacak? Sen de al. İnsanlarımız çok daha önemli. Üniversite maliyeti çok yüksek. Azaltalım hadi. Baya arkadaşlar, biz baya karlıyız ha. Herkes geliyor baksanıza. Bakın. Ne inşa edeceksin? Okul daha önemli. Normalde okul daha önemli değil de oyunda olarak birçok evsiz barınağa ihtiyaç var. Barınak inşa edelim. Paramız sıfır ya. Battık. Aha, Emily çok fazla. Emily çok hasta insan var. Ne? Göz ardı et. <laughs> Bakın arkadaşlar, gittikçe ben bunu yok edeceğim. Buraları da aldıktan sonra yok edeceğim. Reddet. Her şeyini reddedeceğim. Paramız kaç? Ünlü tablomu istiyor. Satmıyorum. Ne? Aynen. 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 Ülkenin interneti çok yavaş. Fiber optik kablolar inşa ediyorum. <clears throat> Paramız bayağı gidiyor ama zekamız ve nüfusumuz arkadaşlar coştu. Ülkede bir zombi epidemisi mi var? Generallerle buluşuyorum. Virüsü tedavi et. Uye! Bayağı iyiyiz arkadaşlar şu an. Daha böyle bir ülkemiz varmış. Çok da uzun değil. Şehirler arası. Yolları onarıyorum. Zaten çok para istiyor. Zaten bayağı hızlı para kazanıyoruz. Ne kadar yatırım yapmalıyız? Bence yine %50 %50. Oha, bu ne? Hep %50 ya. Bu tarz şeyler. Yanıltıcı bilgiler. Doğrulanmış bilgileri yay. Tamam. Bayağı iyiyiz arkadaşlar şu an. Baksanıza. Her şeyimiz full. Yeni okullar yaptırıyorum.
Tamam. Şu Emily de artık yok edelim şunu. Emily sana bağış yapmak istiyor. Biz dilenci değiliz kardeş. <laughs> 60 mı? Ne? Bak burayı biriktireceğim, Emily'ye savaş açacağım. Emily bir kamu tartışması. Reddet. Aa, bir şey yapacaktım. Bir komedyen seninle hayal ettim. Onu cezalandırıyorum. Ne? Bir gidin ya. Hayır. Ha, arkadaşlar insanların mutluluğu çok düştü. Ya benimle alay ediyor, ceza veriyorum. Turizmi arttırayım. Ne? Arkadaşlar çok kötü durumdayız. İnsanların mutluluğunu yine %50 %50. Heh. Şöyle arttırmamız lazım insanların mutluluğunu. Tren, gizli silahlar. Bir casus gönderiyorum. Laboratuvarın önünde kapı şifresi. Bu ne be? Arkadaşlar cevap 115. Yaksın. Bilim insanı sabote ediyorum. Hadi bakayım. Kim kime yapıyor? Bayağı iyiyiz şu an. Yine şey. Hayır. Hadi bay bay. Arkadaşlar insanların mutluluğu yeniden arttı. İyi kontrol ediyoruz. Emily savaşında asker yardım istiyor. Hayır. Ne? Bizimkiler niye düştü ya? Ben yanlış mı okuyorum? Yo, doğru okuyorum. Her şeyi yasal hale getir. Suçluları idam ediyoruz. Ne olacak ya? 3000 insan. Hepsi de suçlu işte. İyi bence. Emily seni bir dans yarışmasına davet ediyorlar. Ödül para. Reddet.
Aa, bir şey yapacağım. Emine doğal afette karşı yardım reddediyorum. Hadi bay bay. Sana niye yardım edeyim ben? Zaten çok kötü bir ülkesin sen. Sen çok kötü bir şeysin. Emine ülkesi paylaşılan bir nehri kirletmekle mi suçluyor? Hı? Nasıl ya? Reddediyorum. Reddediyorum. Artık bize bir şey gelsin. İnsanların mutluluğu düştü. Yok say. Azıcık da toprak al sen de. Hiç büyümüyorsun. Dün, dün. Emine bir yaygın hasta. Hı? Telefon. Tedaviyi satın al diyeyim. Tamam, bayağı iyiyiz şu an. Şu insanların mutluluğu çok düşük ya. Emine senden deniz ürünleri satmak istiyor. Balık satalım. Ya hayır ya, aramız iyi olmasın bunda. Ha şöyle. Tık. Tık. Bye bye. Bye bye. Bye bye Emily. Bilgi. Bilgimiz düşük. Bilgi alıyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Bir saniye. Bağış toplayalım. Herkese çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.